Merhaba Gir Dünyama tutkunları. Bugün sizlerle otuz dördüncü bölüm fragmanının detaylı analizini yapacağız. Fragmanda dikkat çeken en önemli gelişmelerden biri Canvi Ravi'nin kaçması ve herkesin onu aramaya başlaması. Bu kaçış dizide tansiyonu bir kez daha yükseltiyor. Canvi'nin başına gelebilecek tehlikeler hem karakterler hem de izleyici açısından büyük bir merak konusu yaratıyor. Barun, Kuhu'ya Janwi'nin sorumluluğunu üstlendiğini hatırlatıyor ve bu sorumluluğu yerine getirme şekli üzerinden Kuhu'yu eleştiriyor. “Sen beni kandırdın. Eğer bugün Rajan Verma kızım Janwi'nin peşine düştüyse sebebi sensin” diyerek suçlamasını net bir şekilde ortaya koyuyor. Bu sahne Barun ve Kuhu arasındaki gerginliği gözler önüne seriyor ve karakterler arasındaki çatışmanın boyutlarını güçlendiriyor. Fragmanda bir diğer kritik sahne ise Rajan Verma'nın Canvi'yi serbest bırakmak için hapisten çıkma şartı sunması. Dev Narayan, Rajan'ın kefalet belgelerini hazırlıyor ancak Kuhu onu uyarıyor. “Düşmanın önünde diz çökersen kazanan sen olmayacaksın. Onlar olacak. Zaten istedikleri de bu.” Bu uyarı, Kuhu'nun stratejik zekasını ve karakterinin kararlılığını gösteriyor. Rajeev ise kararlı bir şekilde Janvi'yi eve getirmek için her şeyi yapacaklarını belirtiyor ve kız kardeşimizin canı söz konusu olduğunda hiçbir şeyin önemi yok diyerek aile bağlarını ve sorumluluklarını vurguluyor. Fragmanda ayrıca Kuhu'nun içsel çatışmaları da öne çıkıyor. Dev Narayan'ın söyledikleri ona bağışçının kimliğinin tıp hukukunda hastaya açıklanmaması gerektiğini hatırlatıyor ve bir an susmayı seçiyor. Bu sahne, Kuhu'nun hassasiyetini ve sorumluluk bilincini ortaya koyuyor. Öte yandan Avdesh'in Kuhu'nun karşısına çıkması ve "Geç de olsa beni anladın. Rajeev sana layık değil" demesi izleyicide merak uyandırıyor. Kuhu'nun buna verdiği yanıt ise net. “Beni yanlış anladın. Ben seni buraya çağırdım ama bu demek değil ki senin yanındayım ya da Şandel ailesine karşıyım." Fragmanın son sahnelerinde ise Rajeev, Rajan Verma'nın kefaletini vermek için karakola giderken bebek sesleri duymaya başlıyor. Sanjeev onun durumunu fark ediyor ve endişeyle "İyi misin? Doktora gidelim mi?" diye soruyor. Rajiv'in hayır diyerek sakin kalmaya çalışması karakterin güçlü ve dirençli yönünü ortaya çıkarıyor. Özetle otuz dört bölüm fragmanı izleyiciye heyecan ve gerilim dolu anlar sunuyor. Canvi'nin kaçışı, Rajan Verma'nın hamleleri, Kuhu ve Rajeev arasındaki kararlılık ve Avdesh'in sahneye çıkışı bu bölümün en dikkat çeken noktaları. İzleyiciler otuz dördüncü bölümde hem aile bağlarını hem de karakterler arasındaki çatışmayı yakından takip edecek. İstersen ben buna YouTube S E O uyumlu başlık.